Selamünaleyküm gençler. Bugün mucuk oynuyoruz. Yanımda kim var hadi bilin.
Selamünaleyküm, ben anne avcısı.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Aha. Ne oldu lan? Gün sıfır diyor ya.
Aynen.
Hadi daş alacağız. Daşla herhalde ağaç kıracağız. Şu taba basıp daşı slotuna çek. Kendi slotuna. Allah. Hızlıca daş bulup ağaç kesmen lazım. Öyle daş değil lan. Gösteriyor zaten mavi tipte.
Daş yok lan. Ben niye daş bulamıyorum?
Nasıl daş yok?
Ha. Niye kesmiyor bende?
Kesiyor oğlum. Daşla vursana ama.
Daşım yok daş.
Nasıl daş yok ya?
Ha okey aldık. Aldık bende.
Abi buradaki ağaçları keseceksin. Tree olanları keseceksin. Diğerleri kesilmiyor. Niyeyse bilmiyorum da ben. Hızlı kes de gece olacak şimdi. Amımıza koymasınlar.
Oğlum bende sıfır vuruyor hep.
O taş değil mi? Ne lan o? Oğlum senin o elindeki taş değil. Şundan bulacağım.
Dur bakalım.
Ha o.
Bu.
Lan bana niye vuruyor? Canım gitti.
Araya kaynadın.
<laughs> Şimdi hoca.
Ne? Akşama yemek lazım oğlum.
Neyse kes kes. Bu neymiş?
Sofraya ekmeği kim getirecek?
Bark ne lan? Bir de taş kıracağız galiba.
Şey, bu inek mal saldırmıyor la.
İnek saldırmıyor da. Bark neymiş lan? Flex Apple Flint diyor. Bark ne ki? Şu mu? Aynen buymuş. Tamam. Şimdi gel. Bir tane kazma yapak, bir tane balta yapak, bir tane daha kazma yapak. Bir tane daha şuna. Balta yapak. Gel sana baltayla şey yaptım. Gel. Hah.
Aldım. Eyvallah.
Bunlarla taş kazacağız. Sen odun kaz, ben de taş kazayım.
Okey. Auto clicker olsaydı keşke ya. Geç. Neyse. Sandıkları açabiliyoruz mu ki acaba?
Açabiliyoruz onlar coin ne ya?
Gold oha.
Bu mavileri kesemiyoruz mu?
Mavileri mi?
Kesemiyoruz.
Yok, bunları kesemiyorum. Baltayla denesene.
Baltayla deniyorum zaten.
Baltayla da mı kesemiyor?
He.
O zaman senin töremizde ölüm hakkın gelmiştir o.
Bak sıfır vuruyor. Firlere falan sıfır vuruyor. Fir yazanları. Sarılar kesiliyor ama.
Chest diyor.
Oo.
Fırın yaptım bir tane. Bu neymiş? Cauldron. Bunu da yaptım. Ne olduğunu bilmiyorum. Build yapalım mı şimdiden? Ev.
Valla bakalım odun sayımıza bir bakalım.
Etleri bir getirsene. Etler sendeydi değil mi? Neredesin?
Sen neredesin? Gördüm.
Çabuk gel yanıma.
Yoruluyorum.
Oğlum bu ne am?
İn.
<laughs> Spider-Man şaplaklaması. Etleri atsana bana. Şunları kes. Oğlum gece oluyor, öleceğiz ha.
Dur bana vurma, bana vurma.
Bunu da kes.
Bana vur bak. Kafana baltayı vuracağım.
At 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 at.
İkiye böleceğim şimdi seni.
At at çabuk at. Oğlum gece oldu bak. Geliyor geliyor.
Ananı geldi lan.
Geliyorlar. Lan kırmasın kırmasın.
Tamam oğlum üstüme çektim zaten.
Öldür.
Bu o neydi lan öyle?
Oo oğlum bu ne?
Zombi.
Çok fena vuruyor. Sen bunları öldür, ben şurada bir şey yapayım. Bu ne?
Tamam ben savunmadayım. Sen hallet bu ilti.
Yemek yapıyorum ben.
Sen savun şey ben savunmadayım. İkimiz birlikte olunca şey olmuyor.
Tamam tamam.
Birbirimize vuruyoruz. Oğlum ben öleceğim.
Can... Nasıl yiyoruz? Nasıl yiyoruz? Ha.
Ne bileyim oğlum.
Al şunu ye, al şunu ye. Dur bekle ben bir yiyeyim. Ben canımı fullledim.
Ye. Lan bizim
Al sana, al sana şey atıyorum. Şey atıyorum. Gel gel gel. Ölme. Öleceksin öleceksin.
şunları bir savuştur.
Oğlum bunlar niye ölmüyor?
Bana kodumun oğlum. Ananı sikim ben ölüyorum.
Gel gel gel. Al şunları. Sen şunları al. Şunları al. Ye şunları çabuk. Al sana. Al bize koyarım lan. Buranın raconu benden sorulur ha. Benden sorulur ha.
Nasıl yiyeceğiz?
Benden sol tıka basılı tut. Ben de ölüyorum. Ben de ölüyorum. Ben de ölüyorum. Ben bu yüzden dedim işte hemen hızlıca yapak diye ya.
Basılı tutuyorum olmuyor lan.
Ölüyoruz. Ah sabah oldu. Git siktir git.
Yemiyor lan.
Sol tıka basılı tut.
Yem Basılı tutuyorum yemiyor.
Nasıl yemiyor ya? O ne, peşinde bir adam var senin herhalde.
Bayağı bildiğin yemiyor. Var. Dur. Sabah oldu. Siktir git lan ipne.
Oğlum çabuk hızlıca kaslalım da bir şey falan yaparız. Bu neymiş?
Yemiyor yemiyor bende. Anam ulan nereye gittin dur.
Nasıl yemiyor ya?
Bildiğin sol tıka basılı tutuyorum.
Hey, nasıl yemiyor? Ben öleceğim. Ha. Geber ha. Geber ha. Geber ha. <laughs>
Bu için şey ağaç getiriyorum.
Neyse ben bu build'i yapmaya başlayayım ya.
Diyor.
Oğlum geliyorlar geliyorlar.
Çünkü
Gece oldu. Geliyorlar geliyorlar.
geldim.
Acil gelmen lazım.
Geldim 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 geldim. Bunu koydumun oğlu.
Çocuğu seni. Oğlum bunlar beni tecavüz ediyor bana.
Bana de diyorlar. Bana de diyorlar. Ah.
Gel eve saklan, eve saklan.
Araya aldılar. Araya aldılar.
Eve saklan. Eve saklan.
Kaç.
Neredesin? Ben üstüme çekmeye çalış.
Buradayım.
Çık çık eve çık. Girdin.
Gel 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 sen de çık.
Girdin mi eve?
Gel lan.
Ay yıkıyorlar.
Evet evdeyim.
Eşyaları yıkıyorlar. İşler.
Geldim.
Ölüyor. Kendimi feda edeceğim lan.
20 sene bu kulübe hizmet ettim. Bu kulüp için hapis yattım.
Oha. Oha Mete. Oha. Oha.
Ne oldu lan?
Oha. Aşağıdaki canavarı görmen lazım. Senin tanen.
Senin ta
Kırdı hep eşya. D3 oldu. Beni kaldırsana. Gelip beni kaldır.
Eve vuruyorlar.
Acil beni kaldır bak. Mezar taşım var. Oo, arkandan koşa koşa geliyorlar.
Fake fake fake.
Evet gençler, şu an daha ki saçma sapan bir nedenden dolayı şu an tekrar başladık. Daş ara şimdi.
Daş.
Ah bak gösteriyor mavi, gördün mü?
Gördüm.
Oğlum yemeğimiz de yok ya.
Savaşa
D1 diyor. Allah belanı versin senin gibi oyun. Şuradaki git inekleri kesmez bir şey yap.
Dur oğlum burada savaştayız.
Aha kemik buldum.
Ölme.
Aa bu ne lan?
Çekil aradan. Çekil aradan. Boss. Aa, öldürdü ya la beni.
Geliyor.
İşte geliyor. Özel harekat. Oğlum benim balta malta
Açlığın full mü? Yiyorum amına.
İki inek daha var orada. Ne güzel.
Aha bir şey olmadı lan. Mantarlar bazıları yenilebiliyor. Bu zehirli galiba ama.
Hangisinden yedin?
Aa. Yerde gördüğüm her mantarı yiyorum şu an.
İnek. Yemek yemem lazım.
Yerde mantar mantar falan bir şey bulursan ye amına mat ağzını.
Şu elmayı yesek belki bir işe yarar.
Oğlum canım 5 lan.
Bak.
Gel acil gel.
Dur şu taşı kırayım geliyor.
Ama acil gelmen lazım.
Geldim geldim geldim. Oy. Zırh çekmişiz.
Evet, çekiyorum yavaş yavaş.
Buraya at. Dur. Oğlum gel, ben senin gene kaybet.
Geldiler geldiler. Adamlar geldiler.
Geliyor. Giydim mi?
Ne?
Ha, böyle giyiyor. Tamam, okey.
Taba basıp giyeceğim. Oğlum bana vurma. Oo.
Tamam tamam.
Şey falan da gelmiş lan.
Ne lan?
Daş adam geldi.
Taş adama vuruyorum ben.
<laughs>
Ananı taş adam ne vuruyor?
Taş adama vuruyorum ben. Of. Öküz gibi vuruyor aynı. Taş adamı keseceğim.
Kaç kaç. Taş adam. Oğlum bunlar 3 kişi gelmiş.
Taş adamı kestim.
Bunlar.
Taş adamı kestim. Sana yardıma geldim.
Ölüyor.
Sana yardıma geldim. Sana yardıma geldim. Acil etlerin yanına. Etlerin yanına gel. Etlerin yanına. Al şunu, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al git. Kaç, kaç, onu al git. Ben burada bunları püskürtüyorum. Canım 45, benim de azaldı canım, kaç. Al sana bir de ayaklık atayım. Gel. Gel, gel.
Aga bu akşamı atlatıp o zaman şeye gideceğiz gibi. Soru işaretine.
Oha! Ne getiriyorsun oğlum arkanda sen?
<laughs>
Öleceğim. Dayanıyorum.
Oğlum gün bitti. Gidin artık lan.
Oğlum canım çok az. Ölüme o kadar geliştik. Ölüme o kadar geliştik. Oğlum o taş bir o. Alt F4 abi ya.